Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir seri seriye başlıyorum. Bu serinin ismi PES iki bin yirmi bir Mobile'i en çılgın yerlerde oynama serisi. Bu ilk bölüm ve ben şu anda sizin için bir halı saha kiraladım. Bunun parasını verdim. Biliyorsunuz on beş bin lira kazandığım için bana koymuyor tabii ki de. Ve bugün burada sahanın tam ortasında bir maç yapacağım. Bundan sonraki maçları sizce nerede yapayım? Lütfen yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Şimdi Worldwide Kulüp bilmem ne challenge diyor. Buna basacağım ve buradan, buradan çok kolay olur. Hemen şöyle Worldwide Kulüp tura gireceğim arkadaşlar. Buradan bir maç yapacağım. Aksiyon maçı diyeceğim ve hemen şöyle ileri dediğimde en üstte süper yıldızı seçeceğim. Ve YouTube PES Türkiye olarak Barcelona formasıyla Manchester City'ye karşı oynayacağız. Şöyle birazcık Şöyle biraz oturayım arkadaşlar, rahatlayayım. Çünkü maçı kazanmak için elimden geleni yapacağım. Aynı zamanda bundan sonraki videolarda bu videoya iki bin like gelmesi durumunda diğer videoları da farklı yerlerde, farklı farklı durumlarda, farklı şekillerde, hatta belki de farklı pozisyonlarda çekeceğim sizler için. O yüzden sizin like'ınız çok önemli. Şimdi Manchester City ile buradaki çimler e, o kadar gerçekçi değil ya. Bu sahadakiler daha gerçekçi. Ve maça Gabriel Jesus'la Manchester City başladı. Stone, Mendy. Yalnız ekranın biraz parlaklığı kısık, şöyle gözlüğü çıkaracağım. Yoksa oynayamayacağım. Kevin De Bruyne, Walker Rodri, Mahrez. Mahrez öncesinde yapılan hareket foul. Roberto Carlos aldı. Hadi oğlum alabilirsin artık. Sinir oldum, gözlüğü çıkarıyorum. Roberto Carlos. Uzun bir top Roberto Carlos, Ronaldo'yu kaçırdık. Stone çok büyük bir hata. Ronaldo gole gidiyor. Ronaldo bir sıfır. Ronaldo. Aynı gol sevincini yapacağım şimdi arkadaşlar. İşte Ronaldo. bir sıfır oldu. İşte bu Ronaldo. Attık golümüzü. Her attığım gol, her oyuncuyla gol sevinci yapacağım o yüzden. İnşallah böyle takla makla atan biri gelmez. Taklaya geliriz yoksa. Ferran Torres. Ferran Torres içeriye girdi. Ozan Kabak. Türk Yıldız Ozan Kabak. Adamsın oğlum. İlkay. Havertz pasını veremedi. Mendy. İkon Messi basıyor onu. İkon Messi. Alamadık. Ferran Torres.
Çok güzel geç. Ferran Torres yatırdı üç beş kişi. Ferran Torres. Kante. Kante pas. Şimdi Ronaldinho. Attık, Ronaldo'ya gelmedi. Bir daha hata yaparlar mı diye bekliyoruz İlkay. Ferran Torres, Gabriel Jesus, Koulibaly uzaklaştırdı. Baskı yapıyoruz. Stone maça çok kötü başladı diyebiliriz. Walker. Yalnız burası soğukmuş. Dondum. Çok dikkat etmemiz lazım. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kalede Casillas var. Şurada bir boşluk. Elimizle başlattık. Lionel Messi. Lionel Messi sen hata, sen ikonsun lan. Nasıl hata yapıyorsun? Koulibaly. Aha basmadı. Basmadı. Yemin ederim basmadı ya. Arkadaşlar yemin ederim ki basmadı ya. İyi orta gol getirebilir. Kevin De Bruyne yanına biri geldi. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus aldık. Pasımızı verdik. Orada Ronaldo var. Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Rif. Hey Rif. otuz birdeyiz. Dakika olarak. Kevin De Bruyne, ben dondum yalnız arkadaşlar. Şimdi otuz üçüncü dakikada Ferran Torres. Omzu koyduk. Al, alın ama artık. Alın. Etkili geliyorlar. Boku yemek üzereyiz arkadaşlar. Şöyle uzun gönderelim. Şu anda statta birazcık birkaç poşet var. Onun dışında kimse yok. Şimdi Lionel Messi'ye doğru. Yalnız biz oynayamıyoruz hiç ya. Walker. Stone. Aha! Kevin De Bruyne. Rodri. bir sıfırı korumaya çalışıyoruz şu anda. Walker. Mahrez. Roberto Carlos yapıştı ona Walker. Kevin De Bruyne. Çok etkili geliyorlar. Çok etkili geliyorlar. Arka taraf Maldini. Vuramadı. Oğlum out değil mi? Göremiyorum. Out. Gol atarsak gol sevinci yapacağız. Atabilirsek. Casillas uzun gönderdi. İleride Terminator Ronaldo. İndiremedi. Ruben Dias. Pas. Rodri. Mendy. Mendy etti, Mendy buldu. İlk yarı bir sıfır. İlk yarı bir sıfır öndeyiz. Arkadaşlar iyi oynamıyoruz ama inşallah iyi oynayacağız. Bu arada videoya hala like atmadıysanız like atmayı, abone olmadıysanız abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki e, mobili nerede oynayayım yorumlara yazarsanız e, en fazla like alan tabii ki de absürt bir şey olmadığı sürece kabul edilecektir. Lionel Messi döndü. Lionel Messi. Lionel Messi, kaleci Ederson. İkinci şutumuz. Ederson gönderdi Mendy. Mendy etti, Mendy buldu. Ferran Torres. Pas İlkay Gündoğan. Rodri. Stone. Çok büyük bir hatayla başlamıştı maça Kevin De Bruyne.
Fantastik Kun Agüero. Ver lan şu topu. Mahrez. Mahrez aldık topu. Attık pasımızı. Şimdi orada birazcık oyunu soğutmamız lazım. Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi gidiyor. Messi, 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 Messi. Öyle bir şey vardı değil mi? Video vardı arkadaşlar. Ronaldo. Havertz. Havertz pas. Orada Messi pasını verecek. İkon Messi'yi kullanamıyoruz ve görmüyorum da zaten. Etkili Koulibaly. Aman aman aman. Ozan. Hata yapma. Kante. Kante pasını verdi Roberto Carlos'a. Roberto Carlos gidiyor. Roberto Carlos çok hızlı. Verdi pasını Cruyff'e. Cruyff şimdi Ronaldo'ya. Attı pasını. Messi istediği açıyı buldu Messi kaleci. Aha aha. Vur. Cruyff. Cruyff. İşte aynı gol sevinci geliyor. İşte. İşte aynı gol sevinci Cruyff'le. Telefonun üstüne basıyordum anasını satayım. iki sıfır. Harika. iki sıfır öndeyiz, altmış beşinci dakika. Basın çocuklar. Stone. İyi top. Traktör geldi. Köydeyiz. Burası neresi? Hangi köy? Yorumlar lütfen yazmanızı rica ediyorum. Eyvallah abi sağ ol. Hayranlar geldi de arkadaşlar. Cruyff. Rodri. Hayrana bakayım derken golü yiyeceğiz. Ozan Kabak basıyor. Koulibaly. Aldık. Ozan. Pasımızı verdik Havertz. Havertz çok güzel. Şimdi orada verdik pasımızı. Lionel Messi var. Biraz resital yapalım mı? Foul. Aldık Ronaldo. Pas. Kante. Kante pasını verdi, geçmedi. Tekrardan Kante. Israrla Kante'yi. Hadi bakayım Ronaldinho. Ronaldinho. Ronaldinho girdi. Ah, bir bacak ara olmadı. Basıyoruz. Fantastik Kun Agüero. Agüero'nun pası Sterling. Sterling gole gidiyor. Sterling vurdu. Casillas o kadar rahat ki. O kadar rahat ki uzun göndereceğiz. Dakika seksen bir. Artık maçta zatürre olmadan maçı bitirirsek çok güzel olacak bizim için. Aha. Bas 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 bas. Ederson. Uzun gönderdi. Orada Koulibaly daha yakın indirdi. Ronaldinho. Pas çok güzel orada Ronaldo'ya. Ronaldo ara top. Lionel Messi. Pas içeriye geldik. Havertz. Havertz vurdu. Gol mü? Korner. Çok etkili gelmiştik korner. Başta artık son anlar. Bir korner taktiğim var. Şöyle ön direğe ve sert vuruş. Vur. Olmadı. Cruyff atamadı. Şimdi Agüero, Sterling.
Ake. Stone maça çok kötü başladı ve açıkçası ondan sonra da sanırım düzeltemedi olayı ya. Koulibaly daha yakın vurduk. Maçın bitmesini bekliyoruz. Attık. Şimdi orada Lionel Messi. Messi foul bekliyor. Bir hareket yapalım dedik ve maçı iki sıfır kazanıyoruz kardeşlerim. Güzel, keyifli bir mücadeleydi ve ödüllerimizi de alalım. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve şu anda e, tekrardan sahayı göstereceğim sizler için. Ve burada videoyu kapatıyorum. İsterseniz son kez sahayı da göstereyim tekrardan. Anlaş diyelim Messi ile de G P kullan. bin sekiz yüze yenile diyorum. Ve maçı kazanmayı başardık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hemen şöyle, şöyle gözlüğümü takıyorum. Öyle geliyorum ve kameraya geçiyorum. İşte stat'tayız. Gördüğünüz gibi bizim stat. İşte burada bugün maç yaptık ve bundan sonraki maçları nerede yapalım? Lütfen yorumlara yazın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.